İyi günler değerli velilerimiz. Ben okul rehberlik öğretmeni Mehmet Balpetek. Bugün sizlere bursluluk sınavı ile alakalı bazı bilgiler vermek istiyorum. Malumunuz ülkemizde her sene bursluluk sınavı yapılıyor. Bu sınavın neticesinde bazı öğrencilerimiz dereceye girerek kazanıyor ve her ay devletten belli bir miktarda burs alıyorlar. Bu kazandıkları burs da eğer yatılı bir okula gitmedikleri takdirde 12. sınıfın sonuna kadar devam ediyor. 2-3 yıldır bu bursluluk sınavı Eylül ayının başlarında yapılıyordu. Biraz pandemiden, biraz depremden kaynaklı bu tarihe alınmıştı. Bu sene daha önceki yıllarda olduğu gibi bursluluk sınavı tekrardan Nisan ayına alındı. Ayın 21'inde, 21 Nisan'da bu bursluluk sınavı yapılacak ve tabii 17 Mayıs'ta da açıklanacak. Bu sınava girebilmemiz için de 13 Şubat ile 1 Mart tarihleri arasında bizlerin çocuklarımızın başvurularını yapması gerekiyor. Başvuru sürecinde de sizlerin okula uğramanızı istiyoruz. Size okuldan birkaç tane evrak vereceğiz, belge vereceğiz. Bu belgeleri doldurup birkaç kurumda imzalatmanız gerekiyor. Sonra okula gelmeniz gerekiyor. Eğer çalışmıyorsanız zaten bu belgeler yeterli. Çalışıyorsanız bir memur olarak ya da bir yerde sigortalı bir işçi olarak sizden 2023 yılının 12 ayı için ayrı ayrı bordro talep ediyoruz. Yani bu bordroda sizin aylık geliriniz yazılıyor. Sonra biz bunu topluyoruz. 12 aylık yani bir yıllık gelirinizi bulmuş oluyoruz. Ve bu bir yıllık gelirinizi yine sizin buraya gelirken getireceğiniz aile tablonuza göre ailede kaç fert yaşıyorsa bu fert sayısına bölüyoruz. Bu yıllık gelirinizi fert sayısına böldüğümüzde yıllık fert başı düşen gelir ortaya çıkıyor. Ve bu geliriniz eğer 111.600 TL'yi geçmiyorsa bursluluk sınavına başvuru hakkınız var. Eğer bu dediğim rakamı geçiyorsa bursluluk sınavına başvuru yapamıyorsunuz. Bunu biraz daha somut bir şekilde anlatayım. Misal olarak 4 kişilik bir aileyi düşünelim. Bu 4 kişilik ailede bir kişinin çalıştığını düşünün ve bu bir kişinin de aylık 20.000 TL gelirinin olduğunu düşünün. Tabii bu 2023 yılı için geçerli. Bir senede 12 ay 240.000 TL ediyor. Bu 240.000 TL'yi 4'e bölüyoruz çünkü 4 kişilik bir ailemiz var.
Kişi başı 60.000 TL yıllık gelir ortaya çıkıyor. Ve bu dediğimiz 111.600 TL'nin altında olduğu için çocuğumuz başvuru yapabiliyor. Ama şöyle düşünelim. Yine 4 kişilik bir aileyiz. Ve 2 kişi ailede çalışıyor, anne ve baba. Aylık gelirleri de 30.000 TL dersek ikisinin aylık 60.000 TL geliri oluyor. Bu 12 ayla çarptığımızda 720.000 TL ediyor. 720.000 TL'yi 4'e böldüğümüzde 180.000 TL'lik kişi başı yıllık bir gelir ortaya çıkıyor. Bu da 111.600 TL'nin üstünde olduğu için bu çocuğumuz başvuruda bulunamıyor. O yüzden bu hesabı kendimiz evde de yapabiliriz. Eğer 111.600 TL'nin altında yıllık fert başı bir gelirimiz varsa bu bursluluk sınavına başvuru yapabiliyoruz. O yüzden çok vakit kaybetmeden, son günlere de bırakmadan bu 13 Şubat ile 1 Mart tarihleri arasında okula gelip bizden belgeleri alıp gerekli kurumlara gidip doldurup lütfen başvurumuzu yapalım. Ondan sonra da öğrencilerimizi Nisan ayına kadar bu sınava hazırlamaya çalışalım. Hani bu süreçte neler yapabiliriz, sınavın içeriği nasıl, bunlarla alakalı bilgileri de ileride başka videolarda vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.